Evet arkadaşlar, hep hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecarft T N T Run'ın ilk bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. T N T Run'ı bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz varsa onları da bilenler bilmeyenleri anlatsın arkadaşlar. Hemen girelim. T N T Run çok güzel. Böyle, böyle koşuyorsunuz, alttan e, T N T'ler geliyor. Oyunu şimdi göreceksiniz niye girmiyor. Aynı fulo demesin. Hah, girdi. Niye çıktın abi? Arkadaşlar geride. Kanalıma abone değilseniz ana katmandan arkadaşlar niye açılmadı? Girdi de açılmadı. Hı. Tekrar direkt girmezse P V P'ciden deneyeceğim arkadaşlar. Bu şu an oynadığım P V P'ciden değil. P V P'ciden daha güzel ama full diyor. Son kez giriyorum. Son kez bir girek. Artık olmazsa diğerinden gireceğiz. Olmuyor mu? Olmayacaksa çıkarım iptal var. Hı, oldu. Oldu, tamamdır. Aynen oldu oldu. Bu arada karakterim şöyle. Skype şurada kalsın. T N T Run nerede? Katil kim de yakınca gelecek? Murder Mystery yani. Şimdi T N T Run. Hı. Biraz donabilir ekran. Kanalıma abone değilseniz like atmayı lütfen lütfen arkadaşlar. Girdi mi? Gir, Arazi hoşu girdi. Hı. Hemen girek. Ben buraya kayıt oldum önceden. Siz de kayıt olabilirsiniz. O, ha. Girdi. Broken Lanes Beta'dan girebilirsiniz. Yeni çıktı arkadaşlar betası. Aa, başlıyor. Oyunu şimdi göreceksiniz. on iki. Bu arada şu kalsın. Skype şurada olsun. on bir. Ay, oyun mu takıldı? Ama bazen takıntı sorunları olabiliyor.
Ben çalışıyorum. sekiz. Arkadaşlar başlıyor. Oyun çok güzel. Yapıyordum. beş, dört. Başlıyor. Başlasın. üç, iki. Koş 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 koş. Arkadaşlar bunda gördüğünüz koskocaman bir alan var. Koşmaya çalışıyorsunuz. dört kat var toplamda. O dört kattan düşerseniz oyunu kaybediyorsunuz. Gördüğünüz gibi altta T N T'ler var. Koşacaksınız. Gittiğiniz yerden patlıyor. T T O, T T O bayağı bir çekti biliyorsanız. Hatta o kel kardeşiyle bir videosu vardır. Ondan hatırlarsınız orayı. Ay, ay, ay. Ya gitti, ikinci kattayız. Bu arada bu alan bayağı büyük. Koş koş koş. Burada oyun sesini biraz kısacağım. Çünkü şu çakıl sesleri çok rahatsız ediyor Minecraft'ta. Gerçek hayatta öyle değil bastığında. Kumda. Hop, aşağı düşenler birinci ola birinci olursak prosu oluyoruz arkadaşlar artık bu oyunu. Oba, birinci olmalıyım. Daha halen hayattayız ya. Aşağı düşersen biter. Zaten bir tek ben kaldım ölmeyen. Aynen, bir de iki kişi daha var. O da en altta. Biz daha ikinci kattayız. Aha. Yanımda bir kişi daha var. Öleceksin. Aşağı düşürmeye çalışıyoruz birbirimizi. Hop hop. Hayır. Hayır abi, aşağı düşemem. Zıplamak bu oyunda en son kattayız. Oyun dondu. Sarı. Bir de arkadaşlar bunun bir farklısı var. Ona da girelim. Ben de iki tane var bundan. Bir B R L N S'de biliyorsanız tüm oyunlar var. Bir onda bir de P V P Nova'da var arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz. Onu da biliyorsanız şey çektim. Bir şey bir şey çektim ha. Ha pardon, bununla T N T Run'a gerek. Bundaki T N T Run'da farklı böyle hız veriyor, farklı farklı. Şimdi görürsünüz. Bu bu çok farklı. Gördüğünüz T N T Run'lardan daha farklı. Oynayanlarınız olmuştur.
Çok kişi oynuyor yani gördüm. Aa, Robin girdi. Tipe bak. Robin tipi zaten. Bu arada şurada görünmez blok var. Aynen, görünmez blok bak şuradaydı. Bu gizemi bir tek ben biliyorum. Hı. Başladı. Gördüğünüz bu alan biraz küçük olabilir ama blokları farklı ve rahatsız etmiyor. Etrafta da spawn oluyor. Hız spawn oluyor. Hız iksiri ona mesela tıklayınca oluyor. Bunda üç kat var bu arada. üç katlı. Bunu ben çok kez oynadım. Abi ücret abi. Ücret geldi ya. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. En alt kata düştük. Bu arada şu oba. Ha, en alt kat değil. En alt kat kırmızı yer arkadaşlar. Kırmızı yerde en alt kat. Bir daha düşersem ki. Aha. Gördüğünüz size tanıtayım mesela. Bu zıplatıyor. Kaptılar. Bak yavaşlattı şu an bizi. Gördüğünüz yanlara çıktı. Abi yavaş geçti. Geç. Abi körlük niye alıyoruz? Körlük çok kötü. Körlük çok kötü. Düzeldi. Ekran düzeldi. Daha fazla böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. T N T Run devam. Öldüm. Gidiyorum. Bu arada bunu daha bunu mu daha çok sevdiniz yoksa diğerini mi? Yorumlara kumlu yazın eğer kum o kumlu haritayı sevdiyseniz. Buna bunu sevdiyseniz taşlı yazın. Ha bu ne? Tekrar oynayak. Ben sevdim abi. Ha, bu diğerine göre daha rahatsız etmeyecek. Şuradan çıkabiliyorsunuz yere. Biz parkur. Pro. Şurada görünmez blok var. İnsanlar onun için. Bu arada birinci, ikinci seçince gördüğünüz şurada mesela bu ikinci seçilmiş. Birinci oradan atlayabiliyor. Atlamış birinci. Niye çıktı? Niye çıktığını anlayan var mı? Oyun işte bozukluklarından bir şey ya.
Karakterimizi bu arada şöyle nasıl yapak ya? Hmm. Bence böyle kalsın aynen. Onu sevdiğinizi biliyorum. Tekrar ona gireceğim o yüzden. Çünkü ilk ona girek, sonra tekrardan diğerine gireriz. Ama bunu üç kere, diğerini iki kere oynarız. Girdi. Gördüğünüz gibi kız karakteri olarak da oynayabilirsiniz bu oyunu. Ne haber lan beyaz gözlü. Bu Herobrine'in arkadaşıydı, filminde hatırladıydım. E, Zui, Zayk. Bu onun kardeşidir kesin. T N T Run'a hemen girek. Girdi. Hı. Çıkabiliyoruz geri. on kişi bekleniyor. Play waiting for players diyor. on kişi beklenmekte. Hop çık abi. Sonra atlarsak müthiş olur. Hop. Hop. Şurası sonbaharda bitiyor orada parkur. Düştük ya. Şimdi yeniden başlayacağız. sekiz kişi kalmış. Çık. Çık. Burada şurada görünmez blok var. Bir kere gördüydüm. Ama şimdi git, geçmiş o. Bu da oyunun gizemleri. T N T Run'ı kim yaptı? Notch tabii ki de. Of, çok sirkarat. Altın bloğuna geldim, tamamdır. Abi elmas bloğuna burada ne yazıyor? What the do it is be park. Parkurda bir şey bir şey diyordu. Anlamadım. Bir de şu parkuru deneyek. Oba. Şuradan. Hop. Merdiven. İşte zıplanmıyor. Burayı kırıp buraya geçeceğim. Kır abi, kır kır. Bu pek fazla uğraştırmıyor bunu kırmak. Abi olduydu. Oyun mesela internet çekmiyorken oldu, oluyordu o. Buradan oraya zıplamak imkansız. Şöyle. Burada sesler gelmedi mi oyundan? O bak, görünmez blok. Bakın şu an görünmez bir bloğun a, i, altında duruyorum. Ne ne ne. O orada görünmez blok yoktu. Az kaldı. Giriyoruz. Hadi. Bu arada çok bekletmedim mi sizi? Aynen. T N T T N T Bombaran oluyor. T N T biliyorsunuz Minecraft'tan.
Bak assassin. Ben de atlarım lan. Ne var? Ne var ne? Assassin'cinin yanına geldim. Assassinlerin daha farklı olur. Şimdi Roblox'a gidip gösteririm size. Gerçek hayatta var. Of, ilk başta ikinci kata düştük. Hop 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 hop. Karakterimi bu arada değiştireceğim artık. Yani bu karakterden sık sıkıldık ya. üç yıldır bu karakter. Ne üç yıl ya? beş aydır bu karakteri kullandığımı siz de biliyorsunuz. Sıkılanlar değiştir yazsın yoruma. Yorum atmayı unutmayın. Hop. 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 Of ya. Ama birinci şu olmuş ya. Ama birinci olamadık gitti. Gitti. Gitti gitti gitti. Şu üçüncü oluyor. Bak birinci, ikinci, üçüncü. Üçüncü demir zaten. Bak elmas en değerlisi. Altın da değerli. En değerlisi demir. Neyse arkadaşlar, videonun sonunda. Bu arada karakterimi hemen, bak işte yine oluyor. Karakterimi değiştireceğim, hemen girsin. Gir abi gir.